Kıymetini bilsinler. Kıymetini bilin. Kayseri bir dostlara aktaralım bunu. Pastırma gibi takımlarınız var. Pastırma gibi lezzetli. Pastırmayı ya yani. satıp alıyorsunuz paraları. Takımınızı da destekleyin. ya. Yiyor musun hocam pastırmayı? Yemez miyim bayılırım ya. Ha? Bayılırım. Pastır. Sen yumurtaya da kırarsın of, onu. Hocam nasıl oluyor? Sabah kahvaltısında bastırmayı da yersin Pastırmayı yaparken de. hemen pastırmayı ısıtıp yumurtayı koymayacaksın. Pastırmanın içine biraz su koyacaksın. Onu da mı biliyorsun Hafif pastırmanın içine su koyacaksın. Hocam ben söyleyeyim de pastırmanın içine biraz su koyacaksın. O pastırma su da biraz ölecek böyle hafif. Yumuşayacak. Biraz çekecek Ama suyunu. Ama kalzeri pastırma zaten yumuşak olur hocam. Hafif su koyacaksın. O böyle suyu... O çemeni duruyor suyu, mu ayıklıyor mu? Duracak duracak. O böyle suyu çekerken hafif yağ da atacaksın. Domates yağ, biber doğruyor mu? Hayır hayır hiçbir şey karıştırmayacaksın. Hocam pişmişin su katmayacaksın. Hemen üzerine biraz tereyağı, az bir tereyağı, iki yumurtayı kıracaksın. Yumurtaları fazla böyle patlatmayacak. Yumurtalar böyle top top olacak anlıyor musun? Yayılmayacak. Ondan sonra hafif kırmızı biber, karabiber hocam. Kızarmış Beni göstermez şöyle. <laughs> Gece yarısı bize gelmesin. Komşum stüdyoda. da. Yer sabahları pastırma? <laughs> Yalnız pastırma iyice bir kötülüğü var hocam ya. <laughs> Orayı söyleme. <laughs> Tuvaletler, muvaletler pastırma okuyor. İki gün perişan oluyorsun. Felaket. Çamaşırı, hiç... Bir felaket. İç çamaşırı, iç çamaşırı her taraf pastırma oluyor. Buna bir çare yok bundur ya. Yok hocam ya. Pastırmayı bulan Kayserli bu kadar pratik zekası olan bir Kayserili dost bu çemene, bu kokuya bir Hocam 44 yok, milyon yok. kilosu. Ben o pastırma iyiyim. Tuvalete girince de havama atayım ya. Vay adam pastırma yemiş desinler anlıyor musun? Etraf şöyle bir kokusun hocam. 44 milyon kilo sen neden bahsediyorsun? Adam havası nasıl 2 3 gün ya şöyle bol bol gitsin etrafa. Kalabalık yerlere gitsin tuvalete bile. Parayı Tuvalet. verirken şöyle bahşişi 44 milyon Hıcan, liralık pastırma yemiş. Tuvalete ediniz. gitmene gerek yok. Ağzından burnundan zaten fışkırıyor. Terlersem Ama fışkırıyor. Tam teşekkürlü veriyor kokuyor. <laughs> <laughs> ya bir <beni. gülüyor> konuşuyorsunuz <Kolejim gülüyor> akşam akşam. Geçelim hocam.